Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Hocanız. Bugün sizlerle birlikte çember konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bir beşinci sınıf konusu olan çember konusunu bugün birlikte işleyeceğiz. Ee, her zaman olduğu gibi ücretsiz P D F'imize Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki, şimdi hemen başlayalım. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Tanım demişiz, hemen bakalım. Merkez olarak belirlenen bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu geometrik şekle çember denir. Ne demek istiyoruz? Arkadaşlar aslında bununla ilgili Instagram hesabımızda çok güzel bir animasyon var. Reels videolarımızdan bakarsanız çember nedir videosunu izlerseniz orada çok güzel bir animasyonla bunu anlattık. Ben size şimdi burada da anlatacağım. Bakın, merkez olarak belirlenen bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu. Bakın bir tane merkez diye bir nokta belirleyelim. Bakın şu merkez olsun, tamam mı? Daha sonra bu noktaya eşit uzaklıktaki noktalar, bakın şuraya da bir tane koyacağım. Sonra buraya da koyacağım. Buraya da, buraya da, şu şekilde de bunların uzaklıkları bakın. Şunların uzaklıkları hep eşit olsun, tamam mı? Bunların bütün uzaklıkları eşit olsun. Bakın bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Şu şekilde bir, bunlar birleşerek bir çemberi oluşturuyorlar. Tam düzgün çizemedim ama mantığımız bu şekilde. Tamam mı? Merkez ile çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçasına yarıçap denir ve küçük r ile gösterilir. Hemen şuradaki örneğimize bakalım. Bakın arkadaşlar, merkez ile herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçası, bakın merkez noktası burada ve herhangi bir noktayı birleştiren şuradaki doğru parçamız mesela yarıçaptır. Veya merkez ile şu noktayı birleştiren e, doğru parçamız yine e, R ile gösterilir ve yarıçaptır. Yine aynı şekilde buradaki merkez noktamız ile şuradaki noktayı birleştiren bakın bu doğru parçasını da yarıçap diyoruz ve yine küçük r ile gösteriyoruz. Tamam mı? Hemen geçelim. Çemberin iki noktasının merkezden geçecek şekilde birleştiren doğru parçasına çap denir ve büyük R ile gösterilir. Arkadaşlar bakın ne olmuş? Şurada iki noktayı merkezden geçecek şekilde, bakın merkeze dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki iki noktayı merkezden geçecek şekilde birleştiren e, doğru parçasına da biz çap diyoruz ve büyük R ile gösteriyoruz. Burada büyük R ile gösterdiğimiz alan bakın şurası değil mi? Tamamdır. Bu büyük R ile gösterilir ve çap denir. Şimdi bu çok önemli. Bakın arkadaşlar neymiş? Yarıçap, yarıçap, küçük r, Çap ise büyük R ile gösterilir. Tamam mı? Peki geçelim şimdi şuraya. Pergel yardımıyla bir çember çizilirken pergelin sivri ucu çemberin merkezine yerleştirildiğinde kolların uçları arasındaki mesafe çemberin yarıçapının uzunluğuna eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın, pergelin mantığı nedir? Şurası sivri uç, tamam mı? Şuradaki e, kısım sivri uç. Şuradaki kısım ise çizeceğimiz kalemimizin ucu. Tamam mı? Şurası kalemimizin ucu. Sivri ucu buraya, şuradaki merkez noktasına batırdık. Çem, e, pergeli belli miktarda açtık, tamam mı? Daha sonra ben bu çemberi şu şekilde çevirerek ne yapıyorum? Buradaki ucumun şöyle bir tur atmasını sağlıyorum ve çemberimi oluşturuyorum, tamam mı? Burada biraz daha üç boyutlu bir görüntü verdik. Aslında hani çemberden daha çok elipse benzemiş şurada ama burada üstten bakacaksınız arkadaşlar. Üstten göreceksiniz. Tamam mı? Yani gözünüz şurada olacak bakın. Şöyle kirpiğini de çizelim. Gözünüz yukarıdan bakacak bunu çizerken. Tamam mı? Bu biz hani bu taraftan bakarak bir görüntü vermişiz. Bu yüzden bu şekilde. Şimdi ne demişiz bakın. Pergelin sivri ucu çemberin merkezine yerleştirildiğinde kolların uçları arasındaki mesafe çemberin yarıçapının uzunluğuna eşittir. Neden öyle oldu? Bakın arkadaşlar, kolların uzunluğu arasındaki mesafe nedir? Gerçekten de yarıçapa eşittir. Neden? Çünkü buradaki uç ne yapacak? Böyle dönecek ve hep o mesafe korunacak arkadaşlar. O yarıçap her zaman korunacak ve kolların arasındaki mesafe çemberin yarıçapının uzunluğuna eşit olacaktır. Tamam mı? Hemen gelelim. Bir çember ile bu çemberin iç kısmındaki tüm noktaların oluşturduğu geometrik şekle daire denir. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bir tane çember oluşturdum değil mi? Bu şekilde noktaları koydum, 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 koydum ve şu şekilde şöyle bir çember oluşturdum değil mi? Şimdi bu çemberin içindeki ben buradaki, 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 buradaki bütün noktaları, bütün noktaları bu şekilde alırsam ve bütün çemberi doldurursam böyle resmen hani tamamen siyaha boyarsam bu şekilde diyeyim. Bütün içindeki noktaları dahil edersem buraya bakın. Ne olacak arkadaşlar? Bunu tamamen boyamayacağım. Burası simsiyah bir görüntü olacak. Çünkü bütün noktaları dahil ediyorum. Bunun içindeki bütün noktaları dahil ettiğim zaman ne olacak arkadaşlar? Orada bir daire oluşmuş olacak. Burayı silelim artık. Şimdi çemberde olduğu gibi dairelerde de merkez, çap ve yarıçap bulunur. Yine aynı şekilde arkadaşlar daire olduğu zaman da bakın merkez, merkezi bir tane herhangi noktayla birleştiren e, doğru parçamız yine yarıçap ve küçük r ile gösterildi. Yine aynı şekilde bakın burada da küçük r ile gösterdik. Yine burada da yarıçapımızı küçük r ile gösterdik ve Bakın iki noktayı, şuradaki şu noktayı ve bu noktayı merkezden geçecek şekilde birleştiren doğru parçamıza da büyük R ile gösterdik ve çap dedik değil mi şuraya? Tamam. Burayı da hallettik arkadaşlar. Şimdi geçelim bakalım. Evet, günlük hayattan bazı örnekler var. Günlük hayattan örneklerimize bakalım şimdi. Bazı çember örnekleri diyor. Örneğin burada simit var bakın. Bilezik var. Ondan sonra yine bir e, deniz simidi var bu sefer arkadaşlar. E, şimdi tatilden yeni çıktığımız için e, hani şeysinizdir, yabancı değilsinizdir bu deniz simidine. Bir de yüzük var arkadaşlar değil mi? Bunlar çembere e, örnek verilebilir. Şimdi bir de günlük hayattan bazı daire örneklerine bakalım. Şimdi burada içi dolu olan şeylere odaklanacağız. Bakın arkadaşlar, duvar saatimiz var bir tane. Gerçekten de içi tamamen dolu değil mi? Bakın bu çemberlerde iç tarafı boş kalacak. Bakın şurada iç tarafları hep boş kalacak. Ama daire örneklerine baktığımız zaman içi tamamen dolu bakın duvar saatinin. Ya da mesela madeni para bakın. Madeni paranın da içi tamamen dolu ve şu şekilde e, daire şeklinde değil mi? Daha sonra bir tane altınımız var bakın burada. Yine içi tamamen dolu. Daha sonra bir şişe kapağımız var. Bakın şurası yine daire olarak örnek verilebilir. Günlük hayattan örnek olarak değil mi? Tamamdır. Hemen geçelim bakalım. Etkinlik bire. Aşağıdaki kareli zeminde verilen çemberlerin yarıçap ve çap uzunluklarını birim cinsinden bulalım. Şimdi yarıçap ve çap uzunlukları diyoruz arkadaşlar. Bakın ben bir kere şuradaki şu çemberden başlayalım bakın. Şuradaki iki noktayı birleştirmek istiyorum. Ve merkez bakın burası olarak e, belirlendi. Neden? Bakın. Şurada merkezin herhangi bir noktaya uzaklığı bir birim. Merkezin herhangi bir noktaya uzaklığı bir birim. Merkezin herhangi bir noktaya uzaklığı yine bir birim. Bakın merkezin yine e, başka bir noktaya uzaklığı bir birim. Yani aslında merkezim orası oldu değil mi? E o zaman arkadaşlar bakın. Yarıçapım şurası değil miydi yarıçapım? Evet. O zaman bir birim oldu bakın. Yarıçapım bir birim. Çap da arkadaşlar, çap da şurasıydı. Değil mi? Veya şurası olarak da kabul edebilirsiniz. Hani bunlar e, da hep çap olarak e, isimlendirilir arkadaşlar. E bir, bir daha iki, o zaman çapımız da iki birim değil mi? Tamamdır. Yine aynı şekilde bakın şöyle bir çizgimi çekeyim. Daha sonra arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı birim ya. Tam ortası olmak zorunda bunun. Yani bir, iki, üç birim. Yani bakın tam şurası merkez noktam olacak. Bakın şurası şöyle merkez noktam. E, o zaman yarı çapıma bakalım. Şöyle başka bir renk alayım. Bakın üç birim değil mi şurası? üç birim. E, yarı çapım o zaman benim üç birim. E, tamam. Çapım arkadaşlar. E, burası da üç birimde. O zaman çapımın tamamı altı birim oldu.
Bakın altı birim. E şimdi şuradaki daireye gelelim hemen. Bakın şöyle çizdim. E hemen bir sayalım. bir, iki, üç, dört birim. Hepsinin ortası olması lazım. Yani e, dört bölü ikiden iki. Arkadaşlar bakın şurası. Tam merkez şurası. Yine merkez dedim. Bakın kaç birim oldu? Hemen şöyle kırmızı kalem alayım. Bakın şurası iki birim. E, yarı çapım iki birim oldu. Tamam mı? Daha sonra çapımıza bakalım. Bakın şurası da iki birim. Bu buradaki e, yarıçapımızda. E arkadaşlar şuranın tamamı, bakın şöyle göstereyim. Buranın tamamı ne oldu? dört birim oldu. Şöyle tamamı dört birim. E, o zaman çapım da dört birim olmuş oldu. Peki. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şöyle çizdim bakın. Şimdi hemen bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam ortası olması lazım. O zaman sekiz bölü iki dört gideceğim bakın. bir, iki, üç, dört birim gittim burası. Tam şu nokta benim merkezim olacaktır. Hemen onu işaretleyelim. Bakın şurası demiştik değil mi? Burası benim merkezim olacak. E şimdi arkadaşlar bakın kaç birim saydık? bir, iki, üç, dört birim saydık. O zaman bakın şurası dört birim yarıçaptır değil mi? dört birim yarıçapımız. O zaman şöyle yazalım. Daha sonra e, şurası da dört birimdi. E, çapım ne arkadaşlar? Şuranın tamamı. O zaman dört artı dörtten sekiz birim olacaktır. O zaman şöyle hepsinin toplamında sekiz birim ve çapım da sekiz birim. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkat etmiş olmanız gerekiyor. Fark ettiyseniz çap her zaman yarıçapın iki katı. Bakın çap yarıçapın iki katı. Çap yarıçapın iki katı. Çap yarıçapın iki katı. Bu bir tesadüf değil. Neden? Şimdi şuradaki daire, e, özür dilerim, şuradaki çemberde inceleyelim bu durumu. Bakın biliyorsunuz ki şurası bir yarıçap. Burası da bir yarıçap. E, o zaman çapın içinde iki tane yarıçap olmadı mı? O zaman ne olacak? Çap uzunluğu yarıçapın her zaman iki katı olacak arkadaşlar. Tamam mı? Hemen devam edelim bakalım. Aşağıdaki günlük hayattan verilen örneklerin altındaki noktalı yere çember veya daireden hangisine ait model olduğunu yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu sizin için çok çok kolay bir etkinlik aslında. Bir daire örneği görüyoruz değil mi? Duvar saati, içi de dolu. O zaman bu nedir arkadaşlar? Dairedir. Daire. Şuraya bakalım. Bakın arkadaşlar içi boş olan bir model görüyoruz. O zaman bu günlük hayattan e, neyin örneğidir? Çemberin.
Daha sonra bir simit görüyoruz arkadaşlar. Bakın içi boş yine. İçi boş olduğu zaman ne örneği oluyordu? Çember. Sonra buraya bakalım. Bakın bir bilezik görüyoruz arkadaşlar. Bileziğin de içi boş görüyorsunuz. İçi boş olduğu zaman yine çember örneği oluyordu değil mi? Çember örneği oluyordu. Daha sonra burada bir rögar kapağı görüyoruz. Rögar kapağının arkadaşlar bakın içi hep dolu değil mi? İçi dolu olduğu zaman ne oluyordu? Daire. Daire oluyordu. Daha sonra burada bir madeni paramız var. Madeni paramızın da arkadaşlar bakın içi dolu gördüğünüz gibi. İçi dolu olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? Yine daire örneği olmuş oluyordu. Tamam mı? Şimdi bu etkinliğimizi de bitirdik. Etkinlik üçe gelelim. Yukarıda A, B, C ve D merkezli çemberler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların yanındaki kutucuğa D, yanlış olanların yanındaki kutucuğa Y yazalım demişiz. Hemen bakalım. A merkezli çemberde A K doğru parçası yarıçaptır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın A merkezli bir çemberim var ve K noktası ile birleştirmişim. Merkezimi herhangi bir noktayla, çember üstündeki herhangi bir noktayla birleştiren doğru parçası değil mi A K? O zaman nedir? Gerçekten de yarıçaptır. O zaman bu doğru. B merkezli çemberde E F yarıçaptır diyor. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. B merkezli çemberim burada. Şimdi B merkezli çemberde E F yarıçaptır demiş. Hayır arkadaşlar bakın. E F burada çaptır değil mi? Neden? Herhangi iki noktayı, çember üstündeki herhangi iki noktayı merkezden geçecek şekilde birleştirmişim. Yani burada E F çaptır değil mi arkadaşlar? Şöyle de yazalım bakın. F, şöyle yazalım. E F çap. Burada çapı temsil eder değil mi? O zaman yarıçap demiş. Burada yanlış diyeceğiz buraya. Hemen devam edelim. B merkezi çemberde E B dört santimetredir. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın şurada B F, B F dört santimetre değil mi? Yani bir yarıçapım dört santimetre olarak verilmiş. Şimdi burada E B. Arkadaşlar bakın burası bir yarıçap değil mi? Şurası yarıçap. Yarıçap. E o zaman burası da yarıçap değil midir? Yarıçaptır. E o zaman bir yarıçapım dört santimetre, aynı çemberde başka diğer yarıçaplarım da eşit uzunlukta olması gerekmiyor muydu? Hepsi dört santimetre değil mi? O zaman bu doğrudur. E B gerçekten de dört santimetredir. Bu doğru dedik ve geçtik dördüncüye. C merkezi çemberin çap uzunluğu altı santimetredir. Şimdi arkadaşlar bakın şurada C merkezi çemberimiz. Hemen bakalım. C merkezi çemberimin herhangi bir noktayla birleştirmişim üç santimetre olarak ne olmuş? Ölçmüşüm değil mi bunu? E şimdi arkadaşlar benim yarı çapım üç santimetre değil mi? Burada bakın yazalım. Yarıçap Yarıçapım üç santimetre. O zaman çapım burada ne arkadaşlar? Şu çember için konuşuyorum. C merkezli çember için konuşuyorum. Çapım yarıçapımın iki katı olması gerekiyor. Yani üçün iki katı altı santimetre olması gerekiyor. Şimdi ne demiş bize? C merkezli çemberin çap uzunluğu altı santimetredir demiş. Gerçekten de altı santimetredir. Doğrudur arkadaşlar. Hemen devam edelim. D merkezli çemberde M N çaptır demiş. M N. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın şöyle demeyin sakın. Şu şekilde birleştirdi işte. Evet gerçekten çap. Hayır arkadaşlar. Bir kere zaten burada M N doğru parçası diye bir şey yok. Bakın bu şekilde. Yani M N doğru parçası olması için bu şekilde çizdiğim gibi bir şey olması lazım. E böyle bir şey yok. O yüzden çaptır diyemem. Bu yanlış olacaktır değil mi? A merkezli çemberin çap uzunluğu iki santimetredir. Şimdi arkadaşlar bakın. A merkezli çemberime geri döndüm. Çemberin çap uzunluğu iki santimetre demiş. Ama ben neyi buldum arkadaşlar? Yarı çapımı buldum değil mi? Yarı çapım nedir? iki santimetre. Çap uzunluğum da bunun iki katı olan dört santimetredir. Yani şöyle yazalım. dört santimetre olmalıydı. Bu da yanlış oldu. Tamam mı? Hemen diğer etkinliğimize geçelim bakalım. Yukarıda M ve O merkezli iki tane çember verilmiştir. M L üç santimetre, L K dört santimetre, O K beş santimetre olduğuna göre bu çemberlerin yarıçap uzunluklarının toplamını bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar bakın M L üç santimetre olarak verilmiş. Şöyle yazalım bakın. Şurası üç. L K'yı dört vermiş. Daha sonra O K'yi de beş santimetre olarak vermiş. Çemberlerin yarıçap uzunluklarının toplamını bulalım diyor. Yani tek tek yarıçaplarını bulalım. Ondan sonra da toplayalım değil mi? Şimdi şu M merkezli çembere odaklanmanızı isteyeceğim sizden. Bakın. Yarıçap uzunluğum ne arkadaşlar burada? M K değil mi? M K benim burada yarıçapım. O zaman M K, şöyle M K doğru parçasının uzunluğu üç artı dörtten yedi. Değil mi? yedi santimetre. Tamam. O zaman yani bu M K nedir arkadaşlar? M merkezli çemberimin yarıçapıdır. Değil mi? M K. E, uzunluğu da üç artı dörtten yedi santimetre olarak gösterildi. Şimdi O merkezli çemberime odaklanayım bakın. O merkezli çemberim burada. E, şuradaki O L'de O merkezli çemberimin yarıçapı. O zaman bu da dört artı beşten dokuz değil mi? O zaman şöyle gösterelim. O L eşittir beş artı dörtten dokuz santimetre. Bana neyi soruyordu? Yarıçap uzunluklarının toplamını soruyordu. E şimdi ben birini yedi santimetre, birini dokuz santimetre buldum. O zaman ben dokuz artı yediden cevabımı on altı santimetre olarak bulmuş oldum değil mi?
Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki kareli zeminde bir dikdörtgenin içine dört adet çember yerleştirilmiştir. Bu çemberlerden birinin yarıçapı altı santimetre olduğuna göre dikdörtgenin ken- uzun kenarının kısa kenarından kaç santimetre fazla olduğunu bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Birinin yarıçapı altı santimetreymiş. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarının kısa kenarından kaç santimetre fazla olduğunu bulalım. Şimdi bir kere şu çemberlerimize bir odaklanalım. Şuradaki çemberimden bir başlayayım bakın. Şuradaki çemberimden bir başlayayım. Ne yapıyorum? Şöyle gidiyorum. Kaç birim gittim? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim gittim. O zaman şöyle gittiğimde üç birim gittiğim zaman bir, iki, üç. Bakın merkez noktası şurası değil mi? O zaman orayı bir işaretleyeyim. Bakın burası merkez noktam benim. Tamam mı? Peki o zaman şöyle yapalım. Yarıçapım altı santimetre. Arkadaşlar bakın şurası altı santimetreymiş. O zaman bakın şöyle üç birimlik yer altı santimetre ise o zaman benim bir birimim kaç santimetre olur? iki santimetre olur değil mi? Bakın bir birim bir birim eşittir. Şöyle yapalım. iki santimetre. Yani benim birim karelerimden bakın şöyle şurası iki santimetreymiş. Şurası da iki santimetreymiş. Tamam. Şimdi benden ne istiyordu? Dikdörtgenin uzun kenarının kısa kenarından kaç santimetre fazla olduğunu bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir kere şurası da altı. Değil mi? Burası da altı santimetre. O zaman benim bir çemberim, bakın bir çemberimin çapı altı, altı da on iki santimetre. Bakın şurası on iki santimetredir. Tamam. E şimdi arkadaşlar bunların hepsi eş çember değil mi? Bakın bunların hepsi eş çember. E o zaman on iki santimetreden bir, iki, üç, dört tane var değil mi? O zaman uzun kenar, uzun kenar nedir? on iki çarpı dörtten kırk sekiz santimetredir. Tamam. Peki arkadaşlar kısa kenar, kısa kenarıma bakalım. Kısa kenarım da yine bu şekilde bir çapa eşit olacak değil mi? Bakın. O zaman merkezim şurası olsun. Şöyle de çapımı çizeyim. Bakın arkadaşlar bu şekilde de çapımı çizdim. Ne oldu? Şurası, burası ne oldu? altı santimetre oldu. Şurası da altı santimetre oldu arkadaşlar. Ne oldu? Toplamda, toplamda on iki santimetre oldu. Kısa kenarda, kısa kenarda on iki santimetre oldu. E, uzun kenarım, uzun kenarımın kısa kenarımdan kaç santimetre fazla olduğunu nasıl bulurum? kırk sekizden on ikiyi çıkarırım. sekizden iki çıktı altı, dörtten bir çıktı üç. otuz altı santimetre olarak cevabımı bulmuş olurum. Tamam mı? Şimdi son sorumuza geldik. Etkinlik altıya geldik. Yukarıda verilen O merkezli çemberin çapı on santimetredir. P noktasının çemberin iç bölgesinde olduğu, O P uzunluğunun da sıfırdan farklı bir doğal sayı olduğu biliniyor. Buna göre O P uzunluğunun alabileceği farklı değerleri bulalım. Arkadaşlar çemberimin çapı on santimetre ise yarı çapı, bakın yarı çapı nedir? beş santimetredir değil mi? on santimetrenin yarısı. O zaman aslında şöyle bir şey çizeyim ve şurası onun P'den geçtiğini e, düşünelim. Hatta bir daha çizeceğim bakın şu şekilde. Şöyle ve şuranın beş santimetre olduğunu biliyorum tamamını, tamam mı? Peki arkadaşlar P noktasının içeride bir nokta olduğu belli değil mi? Ve O P uzunluğunun sıfırdan farklı bir doğal sayı olduğu biliniyor diyor. E, o zaman O P uzunluğu bakın bir santimetre olabilir. iki santimetre olabilir. üç santimetre olabilir. Yani hala bunlar e, şunları yaparken bakın bir santimetre, iki santimetre, üç santimetre yaparken P noktam hala çemberimin içinde. Daha sonra dört santimetre de olabilir ama beş santimetre olamaz. Çünkü beş santimetre dersem O P uzunluğuna burada P noktası şurada çemberin üstünde olmuş olacaktı değil mi? Yani bir, iki, üç ya da dört santimetre değerlerini alır O P uzunluğu. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Destek olmak için abone olarak bizleri sevindirebilirsiniz gerçekten. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar.